Yeniden merhabalar. Turkcell Bilanço Analizi yayınıyla karşınızdayız. Araştırma Müdür Yardımcımız Mehmet Mumcu da bizlerle beraber. Mehmet, neler söylemek istersin Turkcell'in ikinci çeyrek finansalları hakkında?
Merhaba Eda. Genel olarak güçlü bir bilanço gördük Turkcell'de. 3.2 milyar TL'ye yakın bir net kar geldi. Yıllık bazda %70'lik bir yükselişe tekabül ediyor. Piyasa medyan beklentisi 3 milyar TL civarındaydı. Bu tarafta piyasa beklentileri de bir miktar aşılmış oldu. Ama asıl dikkat çekici taraf operasyondaki beklentileri aşış diyebiliriz aslında. Ciro tarafında bizim beklentimizin çok hafif üzerinde, piyasa beklentisinin de bir miktar üzerinde bir büyüme görüyoruz. %74 civarında bir ciro büyümesi var. Düzeltilmiş FAVÖK'e baktığımızda burada FAVÖK marjı beklentilerin yaklaşık 3-3,5 puan üzerine çıkmış. Dolayısıyla 9,5 milyar TL'lik bir düzeltilmiş FAVÖK görüyoruz. %90'a yakın bir büyüme var. 8.7 milyar TL'ydi burada piyasa beklentisi. Yani yaklaşık ihtimalle 800 milyon TL kadar bir piyasa beklentisinin üzerine çıkılmış oldu. FAVÖK marjı ise %44 seviyesinde geldi. Piyasa beklentisi %41 bantlarındaydı genel olarak. Detaylara baktığımızda ise burada aslında Turkcell Türkiye tarafında %82'lik bir ciro büyümesi görüyoruz. Bu taraf çok iyi. Turkcell uluslararası tarafa baktığımızda ise geçen yılın yüksek bazı vardı. Bunun da etkisiyle %48'lik biraz daha sınırlı bir büyüme gördük. Fintech tarafına baktığımızda ise burada güçlü büyüme devam etti. %93 civarında bir büyüme var Fintech tarafında da. Burada hem yani Paycell tarafı özellikle çok iyi gidiyor. Yüksek de marj katkısı veriyor bu taraf. Genel olarak görüntü burada da iyi diyebilirim. Müşteri kazanımı tarafına baktığımızda ise üye sayısı Turkcell Türkiye'de 300 bin üye artış görüyoruz. Bu olumlu bayağı. Bu tarafta mobil tarafta daha doğrusu 400 bin üye artışı var. Mobil taraf ön ödemeli tarafa göre daha karlı bir alan. Dolayısıyla mobil taraftaki büyüme aksine de ön ödemeli taraftaki küçülme olumlu. Şirketin karlılığını da destekleyen bir unsur. Fiber tarafında da yine iyi bir büyüme görüyoruz fiber üyelerinde. Keza Superbox kullanıcılarında da yine önemli bir büyüme var. Çeyreksel bazda da yıllık bazda da. Dolayısıyla şirketin hem karlılığını hem de cirosunu iyi bir şekilde destekledi diyebiliriz bu üye büyümeleri. Aynı zamanda firma tabii fiyat yansıtmalarını da gerçekleştirmeye başlamıştı. İlk enflasyonist dönemde tabii kontrat bazlı bir yapısı olduğu için telekom operatörlerinin başta fiyat yansıtmasını yapamıyor. Ama ardından birkaç çeyrek sonra üyelerin kontratları da sona erdikçe burada fiyat geçişleri sağlanmaya başlanıyor. Artık önemli ölçüde fiyat geçişleri yansıtıldı diyebiliriz yüksek enflasyonlu dönemi düşününce. Dolayısıyla da zaten abone başına gelirler de %82 civarında bir artış görüyoruz. Normal karma mobil abone başına gelirlere baktığımızda 115 TL seviyelerine kadar geldi. Fiber tarafta da burada yine 140 TL'lere yakın bir abone başı gelir görüyoruz. Her ikisi de oldukça güçlü diyebiliriz. Fiyat yansıtmaları artık iyileşti bu tarafta. Şirketin net karını baskılayan unsur olarak finans giderlerindeki yükseliş diyebiliriz. Burada önemli ölçüde bir yükseliş var çeyreksel bazda da. Burada hem tabii TL'nin değer kaybı etkili, borçlanma maliyetlerindeki yükseliş etkili. Ama karı destekleyen unsur olarak da şirketin kur korumalı mevduat hesapları ve diğer mevduat hesaplarının da pozitif katkısıyla burada da yine önemli ölçüde bir yükseliş gördük yatırım faaliyetlerinden gelirlerde. Bu finansman giderlerindeki baskının bir kısmının bertaraf edilmesini sağladı. Borçluluk tarafına baktığımızda şirketin düzeltilmiş net borç tutarı 28 milyar TL civarında. Burası FAVÖK oranı 1 times civarında, sağlıklı bir bilanço. Sadece telekom tarafındaki borca baktığımızda ise 23.4 milyar TL. Burada da 0.8x civarında bir net borç bölü FAVÖK oranı var. Burası da gayet sağlıklı. Bu bilançoda dikkat çekici bir unsur da şirketin net döviz pozisyonundaki değişim diyebiliriz. Şirketin hedge portfolyosunu ve avans ödemelerini de dikkate almış haliyle bakarsak şirket bu çeyrekte döviz uzun pozisyona geçmiş gibi görünüyor. 84 milyon dolar civarında. Geçen çeyrek 31 milyon dolar kısa pozisyondu. Bu taraf kurda bir hareket olması durumunda şirketin net kar tutarında alacağı yarayı bir miktar azaltabilir. Bu yönden olumlu diyebiliriz. Zaten şirketin genel tutumu da 200 milyon dolar civarında short veya long pozisyonda kalmak. Bununla da tutarlı şu anda. Ama şirket tanımı olmayan normal denetim raporundaki pozisyonlanmaya bakarsak burada hala daha FX short pozisyon taşınıyor gibi görünüyor. Ama burada da zaten yine önemli ölçüde bir azalış var. Şirketin hedge portfolyosunu dikkate almadığımız zamanda da 100 milyon dolar short pozisyondan 20 milyon dolar civarında bir short pozisyona geçilmiş gibi görünüyor. Ben bu tarafı biraz olumlu buluyorum risklerin azalması adına. Şirket bir de 2023 yılı beklentilerini yukarı yönlü revize etti. Ciro beklentisi %55-57 bandında bir büyüme bekleniyordu. %71'e revize oldu bu. FAVÖK 34 milyar TL bandında bekleniyordu. Burada da yaklaşık %10'a yakın bir büyüme gerçekleştirildi beklentide. 37 milyar TL olarak revize edildi.
Bu tarafta da olumlu diyebiliriz genel olarak. Bir de son konu merak da edilen bir konudur bu. Şirketin Türkiye'deki deprem ardından açıkladığı bir 3,5 milyar TL'lik bir yardım söz konusuydu. Buradaki bağış henüz gerçekleşmedi. Zaten şirketin 13 Eylül'de bir genel kurulu var. Bu genel kurulun onayından geçmesi gerekiyor tabii bu tip ödemeler haliyle hem yatırımcıları korumak adına hem de şeffaflık ve kurumsal yönetişim ilkeleri gereği. Dolayısıyla burada onaylanmasının ardından 3. veya 4. çeyreğe girecektir bu tutar. Dolayısıyla şirketin net borçluluk tutarında böyle bir yukarı yönlü bir risk var. Ama bunun fiyatların içerisinde tabii. O zaman zaten deprem zamanında fiyatlanmıştı diye düşünüyorum ben bu depreme yapılacak yardımın. Şirketin çarpanlarına gelirsek de bizim güncellenmemiş henüz beklentilerimize göre 2023 firma değeri bölü FAVÖK çarpanı 4.3x civarında. Biz burada yukarı yönlü bir revizyon yapacağız. Beklentilerimizin biraz üzerinde geldiği için bilanço. Makro beklentilerimizde de değişiklikler yaptık. Şirketin zaten açıklamış olduğu yeni guidance bizim beklentilerimizin üzerine çıkmış oldu. Dolayısıyla burada yukarı yönlü güncelleme yapmamızın ardından 4.3x olan 2023 yılı firma değeri bölü FAVÖK çarpanı bir miktar daha aşağı gelip daha cazip bir çarpan fırsatı sunacaktır. Ama biz bu durumda bile zaten ucuz olduğunu düşünüyoruz Turkcell'in. Şirketin verdiği guidance'a göre de 4.0 times civarında bir firma değeri bölü FAVÖK söz konusu 2023 yılı beklentilerine göre. Şirket 2022 yılında bu arada %29 civarında endeksten negatif ayrışmıştı. Tabii fiyat yansıtmaları gecikince mecburi olarak. Ama 2023 yılında fiyat yansıtmalarıyla birlikte hala daha ben yeterli şekilde endeksin üzerinde getiri yaratabildiğine inanmıyorum. Henüz %1 civarında bir endeks üzeri getirisi oldu yılbaşından bu yana. O yüzden burada hem çarpan bazında hem şirketin iyi bilançolar açıklamasını düşündüğümüzde, risksiz bilançosunu düşündüğümüzde ve bazı sanayi şirketlerinde de artık bir miktar daha kötü bilançoların açıklandığını düşündüğümüz zaman Turkcell'de hala daha yukarı yönlü potansiyelin hem mutlak getiri açısından hem de göreceli getiri açısından mümkün olduğunu düşünüyorum ben. Beğenmeye devam ediyoruz. Model portföyümüzde de tuttuğumuz bir hisse. Şu aşamada orta uzun vadede biz Turkcell'i beğenmeye devam ediyoruz diyebilirim. Bilanço etkisini de ben bugün hafif pozitif olarak yorumluyorum.
Peki, anladığım kadarıyla Telekom tarafıyla bir güncelleme raporun daha olacak önümüzdeki günlerde. Yine seninle bir yayınımız da olur artık, değil mi?
Evet, günler demeyelim ama gelecek haftalarda dersek daha <laughs> sağlıklı olabilir.
<chuckles> Peki. <laughs> Peki, tamamdır. Daha da biraz daha olayı genişletelim. Çok teşekkür ediyorum Mehmet bu sabahki aktardıkların için.
<laughs> Ne demek Eda, çok ben teşekkür ederim.
Yayınlarımız devam ediyor. Bugün saat 2'de Borsa İstanbul'u yorumlayacağız ve sizlerden gelen soruları cevaplıyor olacağız. Kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.